Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ve gerçekten arkadaşlar bugün çok özel bir gün. Çünkü bugün Karadenizuşağı kanalının doğum günü. Ee, şu an kanalımız bir yaşında. Ya, sizlerle çok şey yaşadık. Çok şey, ya bayağı şeyler yaşadık. Çok güzel günler yaşadık. Ve yüz aboneyi geçtik. Size gerçekten tüm destek için, her şey için sizlerden çok teşekkür ediyorum. Bugün yine Among Us Part iki yapacağız çünkü e, neydi ismi? Bir sürü kişi Among Us oynayalım dedi. O yüzden Among Us oynayacağız. Şimdi hatırlıyorsunuz. Ee, dur skinimi, skinimizi yapalım. Tamam başla boşver. Başla. Ha. Tamam hazırım. Ya da şu mu? Ha, tamam başladı. İnşallah impostor gelsin. Amin. Tamam, moral bozmak yok. İki impostor varmış abi. Ee, normal crewmate'iz biz, yani vent'e giren falan filan yok. İsmim Goddangi. Bir başta bir görevleri yapalım. Hmm. <coughs> Allah ben hiç elektriğe... Allah senin... Ananı satayım lan. Daha ilk round'dan gittik. Vallahi yeter. Tamam. Heh, devam ettim. Vallahi böyle bir şey yaptım işte. Başladık. İnşallah bari bu sefer impostor çıkar çünkü gerçekten impostor çıkmasını istiyorum. Burada abone olmayı unutmayın. Abi seni yemin ediyorum. Ya bak bu iyi, bu iyi. Şeyiz biz. Vallahi herhalde Among Us üçe alacağım. Ama abi ulan daha ne oldu? Daha yeni başladık gerizekalı diyor. Ya zaten biri hemen bıraktı. Lan ne diyorsunuz daha?
Kim? Inside Show. Aa, bu şey diyorlar. Impostor diyorlar. Valla bence de. E hadi be. Security'ye bir bakalım. He, pembe biraz şüpheli. Dur ben bir şu kırmızı. Ananı satayım. Dur dur dur, medical medicament şeyim dur. Ananı satayım. Dur lan. Bir ölmüş. Dur bir şu an bakacağım. Emergency. Yapamıyorum. Abi yemin ediyorum şu işte şu. Vallahi ben gitmem. Heh. Abi yüzde yüz şu olması lazım çünkü oradan gördüm şey yaptığını. Hemen yazak da. Ee, he şu. Lan bu işte gerizekalılar bu. Bana inanmayın. Ta. Oğlum ben bunu niye Türkçe'ye al almadım? Lan bana kim biri oy vermiş? Dur. Türkçe'ye. Bakın. Dedim, dedim arkadaşlar, dedim, dedim. İşte akıllılığım sayesinde kazandık. Vallahi son bir tane yaparım yani benim için. Neyse. <coughs> Valla ben başka map'e gideceğim. Bay bay. Um.
Tamam. He, tamam. Ha şu. Üç tane impostor varmış. Dolu yine. Lan ben altı on beş tamam. Sizin ben tamam. Şuna gireceğim. Olmazsa heh, tamam oldu. Oğlum ben niye kahverengiyim? Heh. Dur şey olacağım dur. Aşağı valla şu an abone olmayı unutmayın. Heh, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Tamam. Abartma ya. Oğlum. Oğlum yeter be. Vallahi yeter artık, bıktım yemin ediyorum. Üçte üçte bir kere bile impostor çıkmadı abi. Bu ne biçim bir bok ya. He, şunu yapayım bari. Yeah. Yeah. Vallahi şu orada bir şuraya bir gireyim. Hayır dur, ben oraya git girmem. Anam. Dur bir dur bir. Bence kamera kamera şeyine gidip Anam. Oha abi üç ölü. üç ölü tamam. Dur. Bakalım. Birisi. Aa, kim? Garfele. Kim? Gariplete. Ha şu olan, sarı olan. Sarı olan. Oğlum vallahi Allah bilir ben skip skip dedim. Oğlum be. Garplete işte, garplete. Allah'ım. Bir bana oy vermiş mi? Gottangi, Gottangi.
He. Hala üç impostor. Uh. üç kişi aynı anda. Hı. Ama la, lan ne oldu lan ona? Ananı yemin ediyorum. Allah'ın adını verdim. Allah'ın adını verdim. Bu abimiz şey eee, dur bir. Neydi lan bunun ismi? He, Oil. Ya Hilomar kim? Hilomar kim? Ya abi inanın bana bir böyle bir bok oldu, böyle bir çocuk birine birine e, bir, birine dönüştü. <laughs> Allah ağlayacağım diye. Bu arada siz abone oldunuz mu lan? Like atın bari. O kadar emek veriyorum. Ha. <coughs> Haydi bismillah. İşte dedim öbürü Oil. İşte Oil miydi neydi ismi? Ah vallahi şüpheci ha şu Oil'i. Bak beni takip ediyor lan. Aha. Mıçtık. Security'ye girelim. Ben buradan bakacağım, takip edeceğim. Lan bir, biri girdi, biri girdi, biri girdi. Dur. Ne haber lan? Bak sana inanıyorum, sen beni öldürmezsin. Selamun aleyküm. Heh, düzelttim. Kim ölmüş? Dur lan. Heh. Anam korktum bak. Hala üçüncü şey. Hala hmm, bulunamadı ya. Fluşkari. Fluşkari kim? Evet, turuncu olan. E, kimmiş? Dedim. Oli. Neyse tamam. Arkadaşlar burada bu video burada biter. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir dahakine görüşmek üzere. Bay bay.